Aleyna merhaba. İtalya'ya hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, önceki gelişinde dil sınavı için gelmiştin. Şu an buraya yerleşmek, okumak için geldin. Ee, tüm süreçlerini Ada Edu olarak biz yönettik. Senin için başvuru süreci nasıldı?
Başvuru süreci benim için sıkıntısızdı. Tüm süreçlerde zaten Ada Edu yanımdaydı. Ee, sınav için geldiğimde, vize için, yine burs için de ve buradaki işlemlerimde de hep Ada Edu yanımdaydı. Ee, Türkiye'de üniversite okuduğum için derslerimi de burada saydırdım. Diğer firmalarla konuştuğumda saydıramazsın, sıfırdan başlaman lazım dediler. Ama Ada Edu sayesinde derslerimi saydırdım ve burada direkt ikinci sınıf olarak başladım yani şu an.
Vize süreci senin için nasıldı? Vizen kolay mı çıktı? Bekledin mi?
Hiç beklemedim. Vizem bir haftada çıktı. Hiç eksik bir evrağım da çıkmadı.
Hı hı.
Yani o süreç de benim için sıkıntısızdı.
İzmir Konsolosluğu'ndan başvurmuştun değil mi? Peki burs süreci senin için nasıldı?
Ee, burs süreci benim için çok kolay geçti. Çünkü çok az evrakla başvurdum. Diğer arkadaşlarım bir ton evrakla başvururken bu yüzden çevirmene, notere de para ödediler. Ama ben hani sıkıntısız başvurdum.
Ve tam burs almaya hak kazandın.
Evet.
Konaklamandan memnun musun? Yurdundan memnun musun?
E, yurdumdan memnunum. Zaten Ada Edu ayarladı ve Torino'nun güvenli bir bölgesinde. E, ve yeni bir bina yani. Direkt odada ilk ben kalıyorum. E, tüm süreçlerde yanımda olduğu için Ada Edu'ya teşekkür ediyorum. Tüm e, her şey sıkıntısız halloldu. O yüzden çevremdeki herkese de öneriyorum.